10.01.2025 tarihinde bu çekimi yapıyorum. Bugün Posse Cup var. Bu halede, spor halesinde, Lohne'nin en büyük güzel hallerinden birinde. Bakalım nasıl geçecek ama sporumuzda davetli. Bakalım hakikaten kazansın diyoruz. Hadi görüşmek üzere. Evet sevgili seyirciler, evet Amasyaspor'un maskotları bunlar, maskotları. Evet, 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 görmüş olduğunuz gibi. Evet sevgili seyirciler. Evet, evet, görmüş olduğunuz gibi Amasyaspor bayrakları adeta salonu çıldırtıyor sevgili seyirciler. Amasyaspor takımı, bunlar da Amasyaspor'un oyuncuları. Evet, bu da benim. Alper'imiz de Alper. Amasyaspor. Evet. Anons etti Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri. Frans. Aferin Frans. Oo! Muhteşem bir gol. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Sarı siyahlı bayraklar havalara uçtu. Havalara uçtu sevgili seyirciler. Sarı siyah. Sarı siyah. Evet. Muhteşem bir görüntü. Alper Yılmaz'ımızın gol atmasıyla seyirciler adeta çılgına döndü. Fakat. Evet. Amasyaspor takımı bu sefer çok zorlu bir rakibi ile oynayacak. Blau-Weiß Lohne 1 ile. Yani Blau-Weiß Lohne 1 ile. Bakalım. Her şey Amasya'mız için, bu güzellik için, bu güzellik için sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri. Muhteşem, muhteşem. Evet. Evet. Evet, maç başladı. Blau-Weiß Lohne 1 gegen Amasyaspor Lohne. Alper, Alper Yılmaz, Alper Yılmaz sevgili seyirciler. Alper Yılmaz, Yılmaz, Alper Yılmaz.
Kendin ettin, kendin buldun şarkısını söyleyeceğin Alper Yılmaz'ın. Evet. Oyun maçımıza devam ediyoruz. Blau-Weiß Lohne. Bir gol, bir gol, bir gol. Evet. Amasyaspor seyircisi şaha kalktı sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri. Amasyaspor sevgili seyircileri şaha kalktı, şaha. Yeniliyor. Ya. Luis, muhteşem bir gol. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. İşte benim dediğim gol buydu. Buydu, buydu sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri. Evet, seyirciler ayağa kalktı gol olmasıyla birlikte. Evet, seyirciler adeta uçuyor, uçuyor. Aman öbür taraftan <laughs> Blau-Weiß Lohne takımı bu da güzel gol attı. Ama bizimki ondan daha güzelidi sevgili seyircilerimiz. Bunu göreceksiniz, bunu izleyeceksiniz. Mito, Alper, Mito. Of, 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 dağlar, of. Ne güzel gol attın Mitocuğum, ne güzel, ne güzel, ne güzel. İşte böyle goller atın çocukları. Ege ne kaç yediyseniz yediniz. Fakat önemli olan bu halde bulunmak ve güzel gol atmak. İki tane, üç tane golünüz var. İkisi de birbirinden güzel. Üçü de birbirinden güzel sevgili seyirciler. Luis, Semih, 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 Semih güzel bir vuruş yaptı fakat Blau-Weiß kalecisi bu güzel şutu kurtarmasını bildi. Sarı, siyah, sarı, siyah. Her yer, her yer sarı siyah, her yer, her yer. Evet, Rodi, Rodi Resul, hadi bir gol yarasın koçum benim. Rodi Resul, Rodi Resul vurdu fakat. Evet, Amasya sesleri seyirciler, Amasya sesleri çoğalıyor sevgili seyirciler. Amasya, Amasya değil, bağırdık, golü yedik. Neyse olsun, canımız sağ olsun. Blau-Weiß, özür diliyorum, Rot-Weiß Damme 1, Amasyaspor 1. Alper Yılmaz, Alper Yılmaz sevgili seyirciler, Alper Yılmaz sol kanattan ilerliyor. Evet. Ama buraya mı? Alper, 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 Alper. Şaşırttı kardeşim o dammelleri. Bir o yana bir bu yana. Evet bir şey. Franz, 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 Luis, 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 Luis vurdu fakat uzaklardan direkten.
Evet, görmüş olduğunuz Posse.